Hemen delmeye otomatikte başlayabiliyor değil mi?
Bunu bekliyor. Ne olur ne olmaz diye kontrol etmek için. Bir kere şurada bir kontrolüne senin ne olur ne olmaz diye bir kontrol et diye.
Ama bu seri basacak ya, bir tane de kontrol yaptı.
Tamam, onu da ayarlarız ya.
Onu da ayarla. Bas abi.
Güzel olur. Şöyle
Servoyu hızlandıramıyor mu hacı?
Hızlandır abi.
Biraz daha hızlandırsa daha iyi olur değil mi? İtiş hızı yani. Pistonda hızlandırma yok mu?